Ey kanka, belki de üç beş F N F şarkısı atsan olabilir. Lanet olsun, zaten F N F şarkısı dışında animasyon bile atıyorum. Ama yok, o da diyor ki şar şarkıları sevmiyorum. Bakalım kız arkadaşım sen ne boka benziyorsun. Aboneler ateş hazırlanın. Son bir sözün var mı? otuz bir. Lan ne dedin? Aa! yirmi bir. Lan! dört yüz yedi. Aa! Sayı kalmadı. Ananı arvadını gidiyorum lan. S J Moment olamaz. İki abone sadece on altı tane daha var. Diğerleri ateşe hazırlanın. Hey, sen ne yapıyorsun ya? Hayatı kurtarıyorum. Bir de kız arkadaşı hayatını kurtarıyorum. Aa, evet. üç beş kişilik de on altı abonenin arasına atın ki direkt geberebilsin zaten. Kanka ben Muzaffer! Tamam, şimdi sizi amına kızı koyuyorum. Hadi başla. Kanalıma gidelim ona. Kanka vurma şu abonelere, azalıyor lan oğlum. Lan vurma lan abonelere. Lan abone kalmadı lan. Dur dur dur. İki, sadece iki abonem kaldı.